Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü yeni yılda seçim beyannamesinde yer alan projeler için çalışmaların başlayacağını ve iki bin yirmi yılının Düzce'de değişim ve dönüşümün başlangıcı olacağını söylemesiyle birlikte kurum içinde oluşturulan proje ofisi çalışmalarına hız verdi. Kent merkezinden geçen Asar Suyu'nun dört bin sekiz metrelik alanı üzerinde yapılacak rekreasyon çalışmalarına ilişkin hazırlanacak projeler arasında ulusal çapta yarışma düzenlenecek. Yarışma öncesi envanter dosyalarının hazırlanması amacıyla Asar Suyu'nun projeye dahil edilecek alanı üzerinde hava çekimleri yapan proje ofisi, belirlenen alanla ilgili proje hazırlayacak, katılımcılar için dere kenarında bulunan arazi, imar durumları ve yapı türleriyle ilgili olarak harita hazırladı. Düzce Asar Suyu Deresi ve Çevresi Rekreasyon Alanı Kentsel Tasarım Yarışması'nda jüri olarak görev alacak akademisyenler de titiz bir çalışma sonucu belirlendi ve kendilerine talep yazıları gönderildi. Buna göre asli jüri üyesi olarak belirlenen isimler şu şekilde: Yıldız Teknik Üniversitesi'nden şehir plancısı doktor öğretim üyesi Ali Kılıç, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mimar Profesör Doktor Mehmet Murat Gül, Düzce Üniversitesi'nden peyzaj mimarı Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu, Yüksek Mimar Han Tümertekin ve kentsel tasarımcı Talha Kös oldu. Çalışmalar kapsamında yarışmanın düzenlenmesi için yapılacak ihalenin şartnamesini belirleyen Düzce Belediyesi, Başkan Doktor Faruk Özlü'nün girişimleriyle Asar Suyu için iki milyon T L, Konuralp için ise bir buçuk milyon T L hibe kazandırmıştı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile yapılan görüşmeler sonucunda alınan hibeler, Asar Suyu'nun Türkiye standartlarında bir yaşam alanına dönüştürülmesi için en verimli proje birbirinden uzman isimler tarafından seçilecek. Düzce'nin kent kimliğine ve tarihine uygun şekilde yeniden düzenlenecek alan için yarışma sonrası çalışmalar vakit kaybetmeden başlatılacak. Seçim beyannamesinde ak proje olarak duyurulan Asar Karaca Deresi Entegre Çalışması'nın ilk etabı olarak nitelendirilen Asar Suyu Rekreasyon Çalışması'nda yarışmaya katılacak projelerde dere kenarı sosyal yaşam alanları, spor alanları, yeşil alanlar, dinlenme alanları, yaya ve bisiklet yollarının yer alması beklenecek. Katılımcılardan yarışma şartnamesi ve envanter dosyalarında belirtilen alanlarda azami fayda odaklı tasarım yapmaları istenecek. Düzce Belediyesi toplu taşıma hizmetinin özelleştirilmesi amacıyla yeniden ihale düzenleyecek. altı Şubat'ta yapılacak ihale için gerekli şartlar resmen açıklandı. Toplu taşıma sisteminin özelleştirilmesi ihalesi teknik şartnamede yapılan düzenlemelerle yeniden ilana çıktı. İhale belediye sınırları içinde bulunan mahalle ve mücavir alanlar dahilindeki güzergahlarda toplu taşımacılık esaslarına dair yönetmelikte belirtilen hükümlere göre rotasyonlu olarak asgari özellikleri teknik şartnamede belirtilen yüz yirmi iki adet araca on yıl süreliğine çalışma hakkı verilmesi olarak tanımlandı. Özelleştirme süreci hakkında kısa bir açıklama yapan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, ulaşım sisteminin yaşanan sorunların tamamen çözüme kavuşturulacağı bir sistem için çalışıldığını belirterek, ihale sonrasında yeni alınan araç sayısı yüz on dört olarak belirlendi. Buna ek olarak belediyemize ait sekiz adet otobüs de ihaleyi alan firmaya kiralanacak. Bu şekilde hizmet verecek toplam araç sayımız yüz yirmi iki olacak.
Bu özelleştirme sayesinde vatandaşlarımızın duraklarda bekleme süresini kısaltmaya, araç sefer sayısını sıklaştırmayı ve oturarak seyahat etmelerini sağlamayı hedefliyoruz dedi. Kapalı teklif usulü artırma yöntemiyle Düzce Belediyesi Encümen Salonu'nda altı Şubat Salı günü saat on dörtte yapılacak ihaleye katılmak isteyenler iki yüz elli altı bin iki yüz T L değerindeki geçici teminat tutarını yatıracak ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nde ihale şartnamesini mesai saatlerinde görebilecek ya da belli ücret karşılığında temin edebilecek. İhaleye katılım için gerekli belgeler ihale tarihi ve saatine kadar sıra numaralı alıntı belgesi karşılığında Yazı İşleri Müdürlüğü'ne teslim edilecek. Kaynaşlı'da önemli çalışmalar yapan Belediye Başkanı Birol Şahin, ilçede iki bin yirmi yılı içerisinde yapılacak çalışmaları anlattı. Başkan Şahin, üçüncü etap TOKİ konutları için çalışmalar yaptıklarını dile getirirken, iki bin yirminin ortalarında TOKİ konutlarını ilçeye kazandıracaklarını dile getirdi. Şahin konuşmasında şunları söyledi.
Tabi bu projelerin birkaç tanesinin daha var. Yine üçüncü etap TOKİ'yi inşallah başlatacağız. Şu anda TOKİ çalışması zaten devam ediyor. Ama bu yıl ortalarına doğru üçüncü etapla alakalı da yine bir çalışmamız olacak. Yine D yüz karayolu üzerinde bir peyzaj çalışmasına başladık. Hava şartlarından dolayı bir ara verdik ama inşallah e, havalar açar açmaz buna devam edecektir ve D yüz karayolu peyzaj anlamında, yine yan yolların asfaltlı anlamında gerçekten önümüzdeki bu yıl, yani bu yıl inşallah Kaynaşlı D yüz karayolu da çok güzel bir görünüme kavuşacaktır.
İlçede çocuklara çok büyük önem verdiklerini dile getiren Başkan Şahin, ilçede on tane daha sıfırdan çocuk parkı yapacaklarını dile getirdiği konuşmasında şunları söyledi.
Yine bu yıl en az bir on tane daha çocuk parkı yeniden inşa edeceğiz. Ve yine mahallelerimizde park yapımına devam edeceğiz. Altyapı, üst yapıda çalışmalarımız devam edecek. Yine bu sene kilitli parke taşı ve asfalt çalışmalarımız devam edecek. Yani gerçekten biz Kaynaşlı'yı e, hak ettiği yere kavuşturacağız.
Kaynaşlı'ya bağlı Topuk Yaylası'nda bulunan Fenerbahçe tesislerinin turizme büyük destek verdiğini dile getiren Başkan Şahin, turizmle ilgili olarak iki bin yirmi yılında da çalışmalarını sürdüreceklerini dile getirirken, Trabzonspor Futbol Kulübü'nün ilçede yer baktığını, Kaynaşlı'ya bir tesis yapacaklarını dile getirdi. Şahin son olarak şunları söyledi.
Yine e, turizmle alakalı çalışmalarımız devam edecek. Yani işte Trabzonspor'un Kaynaşlı'da bir e, tesis yapma durumu var. Görüşmelerimiz devam ediyor. Yine Gırgınçay Mesire alanı ile alakalı bir proje hazırlaması içerisindeyiz şu anda. Proje hazırlıyoruz. İnşallah e, onlar orada da bir güzel bir çalışma yapacağız. Ve sonuçta toparlayacak olursa, özet, özet olarak söyleyecek olursak Kaynaşlımız, yani iki bin yirmi yılı Kaynaşlımız için çok güzel geçecek, dolu dolu geçecek. Tabii bu halkımız bize güveni sonsuz, desteği tam. Ee, sağ olsun devletimizden de, hükümetimizden de zaman zaman destekler alıyoruz. Yani bu konuda e, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımıza ve il milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten Kaynaşlı'ya desteklerini sağlıyorlar. İnşallah daha da güzel destekler alacağız.
Meteorolojinin günler öncesinde kar yağışı uyarısı yapmasına rağmen kar lastiği olmayan sürücüler yolda kaldı. Kimi sürücüler ise yoldan çıktı. Akşam saatlerine doğru kar yağışının etkili olduğu D altı yüz elli beş Düzce Akçakoca yolu Kabalak rampasında sürücüler zor anlar yaşadı. Kabalak rampası mevkiinde yoğun kar yağışı nedeniyle bazı tır ve otomobiller yolda kaldı. Kar lastiği olmayan bazı sürücüler de kayarak yoldan çıktı. Meteorolojinin uyarılarının dikkate alınmasını isteyen bölge trafik yetkilileri ise kar lastiği olmayan hiçbir sürücünün yola çıkmamasını istedi. Kabalak rampasında yaşananları Turgut Yapıcı'nın araç kamerası an be an kayıt altına aldı.
İlk kayan araç. Görüyorsunuz. Ön tarafı vurdu. Kabalak'a gelen araçlar, kar lastikleriniz yoksa gelmeyin lütfen. Bir tane de burada. Fiorino. Ah be amcam, yavaş gitseydin ya. Hepsi altmış yedi.
Dün gece saatlerinde etkisini gösteren yoğun kar yağışı Düzce'yi etkisi altına aldı. Kar yağışı nedeniyle kırk sekiz köy yolu ulaşıma kapandı. Kapanan köy yollarını açma çalışmaları Düzce Valiliği koordinesinde İl Özel İdaresi ekiplerince saat dörtte başladı. kırk sekiz köy yolu için başlatılan yol açma çalışmaları saat sabah on kırk beş itibariyle sona ererek kapalı olan köy yolları ulaşıma açıldı. Ayrıca Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı'nın talimatıyla iki adet tuzlama aracı yedi yirmi dört çalışma esasına göre köy yollarında tuzlama çalışmalarına devam ediyor. Düzce Belediyesi merkez ve çevre mahallelerde yeni ulaşım güzergahları oluşturmak amacıyla yol açma çalışmalarına devam ederken yeni yapılan konutların çevresindeki sokakları açma ve zemin düzenleme işlemlerini de sürdürüyor. Beyciler Mahallesi'nde inşaat çalışmaları tamamlanan konutların çevre sokaklarında zemin düzenleme ve açma çalışmaları yapan Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü ile koordineli şekilde yürütülen yol açma ve mevcut sokaklar üzerinde sağlıklaştırma çalışmalarının da devam edeceğini bildirdi. Merkez ve çevre mahallelerdeki ulaşım ağında önemli yer tutan yeni ve mevcut ancak kullanım dışı kalan yollar alt ve üst yapı yatırımlarının tamamlanması ile birlikte en kısa sürede araç ve yaya kullanımına açılacak. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, iki bin yirmi yılı askıya alım işlemleriyle ilgili olarak oda üyelerinin mağdur olmamaları için bir açıklama yaptı. Şahin açıklamasında T O P kanununun içinde bulunulan yıldan önceki iki yıldan itibaren adresleri ve durumları tespit edilemeyenlerle bu süre zarfında aidat ödemeyen üyelerin isimleri Oda Yönetim Kurulu kararıyla meslek grupları ve seçmen listesinden silinir, aidat tahakkukları durdurulur. Bu fıkra hükmünün gereğinin her yılın Ocak ayı içerisinde yerine getirilmesinden Oda Yönetim Kurulu sorumludur. Bu kapsamda iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında tahakkuk edilen aidat borçlarını ödememiş olan üyelerimizin yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi Çarşamba günü mesai bitimine kadar aidat borçlarını ödemeleri, adres ve durumları tespit edilememiş olan üyelerimizin de güncel adres ve durumlarını tescil ettirerek odamıza bildirmeleri gerekmektedir. Aksi takdirde söz konusu yasa gereği yükümlülüklerini yerine getirmeyen üyelerin kayıtları askıya alınarak üye isimleri meslek gruplarından ve seçmen listelerinden silinecektir dedi. Düzce'nin önemli gündemlerinden biri olan ve kamuoyunda büyük yankı uyandıran yüksek hızlı trenin Düzce'den geçmesiyle ilgili hazırladığı raporu Bolu ve Sakarya İYİ Parti İl Başkanları ile birlikte İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e sunan İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özer açıklamada bulundu. Başkan Er açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Geçtiğimiz günlerde gündeme getirdiğimiz kanal yapıldı, köprü trafiğe kapatıldı haberinin ardından valilik harekete geçti. Yapılan araştırmalarda köprünün iki bin yirmi yılında Devlet Su İşleri tarafından yapılacağı açıklandı. iki bin on sekiz yılı içerisinde köprü ayaklarının batak ve balçık zemine denk gelmesi nedeniyle yol üzerinde çökmeler meydana gelen Karahacı Musa Deresi üzerinde köprünün trafiğe kapatıldığını ve köprünün herhangi bir şekilde yapılmadığını gündeme getirmiştik. Konuyla ilgili olarak Düzce Valiliği tarafından yapılan araştırmalarda köprünün kanal temizliği nedeniyle çökmediğini, köprü ayaklarının batak ve balçık zemine denk gelmesi nedeniyle çökmelerin meydana geldiğini ve bu nedenle trafiğe kapatıldığı belirtildi. Ayrıca yapılan açıklamada köprünün iki bin yirmi yılı içerisinde yeniden yapılacağı da belirtildi. Yapılan açıklamada Karahacı Musa Deresi üzerinde Devlet Su İşleri tarafından geçmiş dönemlerde Karahacı Musa Deresi üzerinde Devlet Su İşleri tarafından geçmiş dönemlerde Karahacı Musa Deresi mansap kısmı ıslahı işi kapsamında kargir taşkın koruma duvarları yapılmıştır. Yapılan bu duvar çalışmaları sırasında söz konusu köprüye herhangi bir müdahalede bulunulmamıştır. Bahse konu olan köprünün temelleri dere akar kutunun üzerine yapılmıştır. Ayrıca köprünün sağlam bir temele oturmamış olması ve dere tabanının batak balçık zemin olması nedeniyle köprü ayaklarında oturmalar meydana gelmiştir. iki bin on sekiz yılı içerisinde köprü ayaklarının oturması ve tehlikeye sebebiyet vermemesi amacıyla Düzce Belediyesi tarafından trafiğe kapatılmış olup yanında bulunan ikinci köprüden araç ve yaya geçitleri sağlanmaktadır. Anılan köprü Devlet Su İşleri tarafından Düzce ili dereleri üzerindeki sanat yapılarının yapımı ve rehabilitasyonu işi kapsamında yenilenecek olup gerekli çalışmalar yapılmış ve köprüye ait projeler hazırlanmıştır denildi.
Yeniden Refah Partisi Düzce İl Başkanı Nezir Mert Türk dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Mert Türk, Suriye'nin güneyinde herhangi bir savaş olmamasına rağmen beş milyon Suriyelinin Türkiye'de yaşadığını dile getirdi. Mert Türk yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Tabii ki genel siyasette çok büyük bir boşlukların olduğu bir ülkede yaşamış olmamız tabii ki bizleri biraz üzüyor. Çünkü dış politikada, ekonomide, ahlak ve maneviyat noktasında büyük sıkıntıların yaşandığı bir dönemi hep birlikte yaşıyoruz. Bu sorunların çözümü için biz de siyasi siyasiler olarak emir makamına gelerek bu sorunların çözümü için üzerimize düşen görevi layıkıyla yerine getireceğimizin sözünü halkımıza güçlü bir şekilde veriyoruz inşallah. Tabii ki dış politikada ki sorunlarımız, iç politikada ve ekonomide sorunlarımızın büyük olduğu bir dönemi hep birlikte yaşadığımızı ifade ettik. Dış politikada Suriye'de, Şam'da, Emevi Camisi'nde namaz kılmayı vaat eden kişilerin şu anda beş milyon Suriyelinin ülkemizde namaz kılmaya başladığını görmemiz gerçekten bizleri üzüyor. Çok dikkat çekici bir olaydır. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın da dile getirmiş olduğu gibi Suriye'nin kuzeyinde savaş var. Güneyinde hiç savaşın olmamasına rağmen bu Suriyelilerin Türkiye'ye aktarılması ve göç ettirilmesi bu gerçekten düşündürücü bir durumdur. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir savaş anı veya terör olayından dolayı bir sorun olduğu zaman bizim aynı Düzce'deki hiçbir sorunun olmadığı gibi Suriye'nin güneyinde de hiçbir sorunun olmadığını özellikle dile getirmek istiyorum.
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen çalışmalarda uyuşturucu madde sevkiyatı yaptığı tespit edilen bir kişi yakalandı. Yakalanan şüphelinin üzerinde ve içerisinde bulunduğu araçta yapılan aramada on iki kilogram toz esrar maddesi ele geçirildi. Şüpheli şahıs tamamlanan işlemlerinin ardından uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan sevk edildiği sulh ceza hakimliğince tutuklanarak cezaevine gönderildi. Düzce Kalıcı Konutlar bağlantı yolunda makas atarak ilerleyen otomobildeki sürücüye bin iki yüz yirmi sekiz lira idari para cezası uygulandı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şubesi'nde başlatılan sivil trafik ekibi uygulamasından hata yapan sürücüler kaçamıyor. Kalıcı Konutlar bağlantı yolunda makas atarak ilerleyen F A isimli şahıs başka bir aracın güvenlik kamerasına takıldı. Sürücünün ihbarı üzerine harekete geçen sivil trafik polisleri aracı durdurdu. Yapılan kontrollerde sürücüye makas atarak ilerlemesi nedeniyle bin iki yüz yirmi sekiz lira idari para cezası uygulandı.
Olay akşam saatlerinde Akçakoca'ya bağlı Tepeköy'de meydana geldi. İki katlı betonarme binanın bacasından çatı arasına düştüğü tahmin edilen kurumun neden olduğu yangın kısa sürede çatıyı sardı. Vatandaşların haber vermesi üzerine Akçakoca Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri kısa sürede olay yerine gelerek yangına müdahale etti. Yangın merdiveniyle çatıya çıkan itfaiye erleri yangını daha fazla büyümeden kontrol altına aldı. Başta en önemli ihraç ürünümüz fındık olmak üzere üç yüzden fazla bitki ve tarımsal ürünü büyük zarara ve ürün kaybına yol açabilen kahverengi kokarca böceğiyle ortak mücadele için İstanbul'da toplantı düzenlenecek. on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Celal Tuncer'in direktörlüğünde gerçekleştirilecek iki günlük toplantının birinci bölümünü sektörlerle ilgili akademisyenler, uygulamacılar ile resmi ve özel işletme ve sivil toplum örgütü temsilcileri katılacak. Toplantının ikinci gününde yapılacak workshopta ise mücadelenin teknik kısmı üzerinde durularak uygulanacak yol ve yöntem belirlenecek. Zararları ile ilgili olarak yaklaşık iki yıldır araştırmalar yapıp mücadele için kurulan organizasyona başkanlık eden Profesör Doktor Celal Tuncer, kahverengi kokarcanın ülkemize iki bin on yedi yılında giriş yaptığını hatırlattı. Profesör Doktor Tuncer, böceğin ülkemizdeki yayılışını ve zararını uzun vadeli olarak kontrol altına almak amacıyla faydalı samuray arıcılığını acilen ithal edelim önerisinde bulundu. Gümüşova Belediyesi zabıta ekipleri ilçede bulunan yerel ve ulusal marketlerde denetim gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde ürünlerin son kullanım tarihleri, ürün ambalajları, etiketleri ve ekmeklerin gramajları kontrol edildi. Denetimlerle ilgili Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, belediyemiz zabıta ekipleri tüketicinin korunması hakkındaki kanun kapsamında ilçede faaliyet gösteren yerel ve ulusal zincir marketlerinin şubelerinde denetimler gerçekleştirdi. Ekipler raflardan örnek ürünler alarak fiyat ve gramajlarını, son kullanma tarihlerini kontrol etti. Daha sonra ürünleri kasaya götürüp barkod okuması yaptırılarak raf ve kasadaki bilgilerin karşılaştırması yapıldı. Ekmek ve bazı ürünler tartılarak üzerinde yazılan gramajla da karşılaştırıldı. Vatandaşlarımızın sağlıklı, huzurlu ve güvenilir bir şekilde alışverişlerini yapabilmeleri için denetimlere bundan sonra da belirli programlar dahilinde devam edilecektir denildi. Yeni yönetimin göreve gelmesiyle birlikte tüm destekleri üzerine toplayan Düzce Spor Kulübü'ne bir destek de T O B Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Aslan Akbal Tüysüz'den geldi. T O B Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Aslan Akbal Tüysüz'ün iştirakinde olan dinlenme tesisi Düzce Spor'a yemek sponsoru oldu. Tüysüz yaptığı açıklamada Çorum'da bulunan ve İstanbul-Samsun yolu üzerinde olan Metropark Ganita tesislerinin kapılarının her daim Düzce Spor'a açık olduğunu belirtti.